Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu sefer de Brawl Stars videosu çekiyorum. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Daha önce Shorts'ta video çekmedim. İlk defa bugün çekiyorum.
I could do this if I wanted to.
Daha fazla bu seri için abone olmayı unutmayın. Bir de hedefimiz 50, 60 ve veya 50 like, ay, 50 abone olmak. Sizlerle bunu başaralım. Başka isteğim yok. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar, bu arada ID'yi de bırakacağım. Onu da göstereceğim. Zaten bir dakika var. Tamam. Devam et. Şuraya zıplamayacağım çünkü adam gelirse onu vururum. ID'yi bırakacağım. Söylüyorum size tekrardan. Hayır ya. Nasıl yenildim? Neyse. Sürekli yenerdim. Şimdi yenildim. Nasıl olduysa.
I could do this if I wanted to.
Her saat 2 gösterdiğinde, her saat 2 gösterdiğinde böyle video gelecek sizlere. Saat 16.20'de de edit tarzı şeyler gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın o yüzden. Bu da bu saatlemenin ilk videosu. Saat dediğimde çektiğimiz video bu. Daha fazla böyle video istiyorsanız tekrardan söylüyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada güçlü savaşçılar var arkadaşlar.
This is so lame.
<clears throat> Yani isterseniz arkadaşlık atabilirsiniz. Nasıl yani? Ben 8 bit oynayacağım. Edgar'la oynayamıyorum. Edgar zorluyor baba bizi.
YOLO! Woo! Game not over.
Böyle yapıyorum. Yani favorilere ekleyip çıkartıyorum. Öyle daha çok iyi oynuyor oyuncunuz. Bana güvenin yani. Sürekli VS'lerde falan öyle yapıyorum. Arkadaşlarımla VS attığımızda falan öyle yapıyorum. Bu arada arkadaşlarımla da VS gelsin istiyorsanız, VS'de daha farklı bir video gelsin istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bazı videolar çekiyorum. Hiç izlenmiyor. İzlemediğimde de çok üzülüyorum. Ya diyorsunuz bakıyorsunuz sonra uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Ben o videoları editlemek için, çekip koymak için çok uğraşıyorum yani. O yüzden lütfen izleyin videolarımızı. Bütün YouTube arkadaşlarımızda da böyle izlemeden çıkanlar var. Onları da görüyorum. Onları da izliyorum aynı zamanda. Aynı zamanda onlara da izliyorum. Yani izleyin oğlum, niye izlemiyorsunuz? Güzel videolar çekiyoruz ya. Uğraşıyoruz yani, uğraşıyoruz. Sonra benim videomu izlemeden arkadaşlar videosunu izliyorum. İzlememezlik yapmayın veya sesim kısıldı biraz. O yüzden sesim gelmiyor. Sabah kalktığımda gördüm sesimin kısıldığını. Yani öyle oluyor. Aşağıda sesim kısılıp ineceğim, mecbur, yapacak bir şey yok. Vallahi uzak ol diyor. Allah. Evet arkadaşlar, size söylediğim gibi sesim çok fazla gelmiyor ve söylediğim gibi bayağı bir böyle konuştuğumda sesim gidiyor arada bir. Ne diyordum ben en son? Evet arkadaşlar, favorilere ekleyip çıkarttım. Bu arada yeni başladığım için aslında iyiyim ama bu video için bu yapan çok yanlış. Bu video için başladığım için <clears throat> hastayım. Buna bir girelim, merak ettim yani. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle video istiyorsanız, mahalle maçı da gelecek. Ama bu kanalda değil arkadaşlar. Ben yeni bir tane kanal açacağım. Orada beklemede kalın.
Arkadaşlar, elim böyle oluyor arada bir, kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Arada bir oluyor. Arkadaşlar, arada bir sesim gidiyor. O yüzden kusura bakmayın. Ama iyice gitti. Arkadaşlar, iyice sesim gitti yani. Çok kötüymüş ya kanka. Kötüymüş yani. Ben sevmiyorum. Ama bayağı bir kupa veriyor yani. Onu da söyleyeyim size. Jeton yarışı. Bu arada yeni güncelleme geldiği için böyle, yeni güncelleme geldiği için böyle arada bir
Lol. I could do this if I wanted to.
arada bir böyle <clears throat> güncellemeler geliyor. Bu da normal yani, güncellemeler geldiğinde de size her güncellemede yeni video çekeceğim. Beklemede kalın.
Can't believe I have to do this.
PUBG videosunu istiyorsanız 50 abone geçelim. Canlı yayın yapacağım. Canlı yayında da oyun oynayacağım.
Whatever.
Size söz veriyorum ki bunu yapacağım. <coughs> Bunu yapacağım arkadaşlar. Size söz veriyorum.
Get away from me.
Size söz veriyorum ki bunu yapacağım.
Don't look at me.
Bu arada sesim ikide bir gidip geliyor, o yüzden kusura bakmayın yani. Evet, diye bir harita gelmiş. Ben sürekli Edgar'la kazanıyorum. Kaç dakika olmuş video? Bir dakika bakacağım. Öncesine biraz gidelim. Bir dakika bakalım. 8 dakikadır videodayız. Şimdi de 9'a girdik diye düşünüyorum.
This is so lame.
Oha, elim. Şimdi arkadaşlar, hangisini alayım? Ben bir Dynamike'ı alabilirim. Gus'ı alayım mı ya? Gus'ı alayım bence.
Good for me, bad for you.
Gus'ı mı alsam? Tam Gus'ı alayım bakalım. Evet, Gus'ı aldım.
This could get dangerous.
Süper Ender Savaşçı ya.
Oldu da alacağız. Oldu da alacağız. 9,5 dakikadır, evet, dakikadır oyundayız. Oyunda ve videodayız.
This is so lame.
Böyle giderse çok uzun sürebilir video. Arkadaşlar, bu arada en başta da çıktığı gibi abone olup like atmayı unutmayın.
I could do this if I wanted to.
Onlardan yapıyorsun ve onlardan yaptığımı sevineceğim. 50 aboneye geçtim. Herkes yapabilmek için 50 abone geçtiğimizde onlardan yaptığımı size söyleyeceğim. Yine
This is so lame.
Bu arada arkadaşlar, bugün canlı yayına çıktım. Bir tane abinin kanalında canlı yayına çıkmışım. Onu gördüm. Brawl Stars video çekimde. Abi de oha oğlum. Oho.
I could do this if I wanted to.
Çok var oğlum. Oo. Bak oğlum şuna. Oo. Harika. Bunlardan bayağı bir şey kadar bu. Gizemli. Hayır. Hayır, bir an gizemli geldi ya. Gizemli efsanevi. Efsanevi. Bir an havalara uçuyorum arkadaşlar ya. Yemin ederim olmuş. Hadi oğlum. Defansı. Arkadaşlar.
This is so lame.
Videoda elmasları alalım, elmasları alalım. Abi gizemli geldi. Yanında da efsane geldi. Şaka mısınız yani? Şey. Oğlum ben böyle boyu açarım ha. <laughs> Geliyor ya, boyu böyle açarım. Süper oldu. Ben çok karakterim var arkadaşlar. Çıktı mı dedim ya? Çıktı dedim. Kesin karakter çıktı dedim. Çok istediğim bir karakter var. Kit var. Sonra da açtık. Evet. Kit'i çok istiyorum.
I am guided by the spirits.
Boyu açayım. Kaç var ki bende? 30 var ya. Neyse. Biraz daha kalsın böyle. Şimdi Edgar'ı aldım. Şu şeyden verdi, günlük seriden.
Bence. 1 saat 56 dakika diyor. Evet. Son maçımıza bir girelim, sonra videoyu kapatacağım zaten. Son maç. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kapatmayacağım. Ama şimdiden söyleyeyim. Tekrardan söyleyeceğim.
This is so lame.
Hadi ya. Ama kazanalım çok
Leave me alone.
Ben boşa gitti.
Leave me alone.
İşte boşa gitti.
Don't look at me.
Hadi favorilere girip çıkartmayı bazen unutuyorum ama yine gitti. Favorilere girip çıkartmak ama bazen unutuyorum oluyor. Çünkü zamanlarda oluyor ama sonra neyse.
YOLO! Woo!
Evet arkadaşlar. Bugün bu kadar, kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla videosu için saat 14 bu saatlerde 2 gibi bu uzun video yüzümü göstereceğim, yani bu yüzümü göstereceğim ilk video. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada ID'mi de göstereyim, şurada görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz.
YOLO! Woo!
Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Saat 2 gibi böyle uzun video gelecek. Beklemede kalın. 3 gibi olsun. 6 7 6 7 gibi aşağı inmeden önce edit yapıp ineceğim. Hepinize görüşürüz.